Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Lottie Animation'ı Jetpack Compose projelerimizde nasıl kullanabiliriz? Bundan bahsedeceğim. İki farklı örnek oluşturacağız. İlk örnekte burada görüldüğü gibi butona bastığımda animasyon başlatılacak. İkinci örnekte ise animasyon bittiğinde otomatik olarak tekrar kendini başa saracak ve bu sayede sanki sonsuz bir animasyonmuş görünümü verilmiş olacak. Şimdi emülatörü kapatıp bu Lottie Animation'ı oluşturma işlemine geçelim. Evet, öncelikle Lottie Animation'ı Gradle'ımıza ekleyerek başlayalım. Modül seviyesine gelip buraya şu implementasyonu eklememiz gerekiyor. Ben bunu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Siz de oradan alıp buraya ekleyebilirsiniz. Ardından da şuradan senkronize edersiniz. Bu implementasyonu ekledikten sonra Lottie'nin sitesine gitmemiz gerekiyor. Arama kısmına Lottie Files yazarak ulaşabilirsiniz. Buraya gelip login olduktan sonra şu Products'tan Free Animasyonlar diyorum. Buradaki animasyonların hepsi ücretsiz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ben şu animasyonu beğendim. Bunu kullanacağım. Üstüne tıkladım. Şuradaki Download seçeneğine tıkladım. Ve beni böyle bir sayfaya götürdü. Ardından şuradan download diyerek indirebilirsiniz. Ben daha öncesinde zaten indirmiştim. Tekrar indirmeyeceğim. İndirdikten sonra Android Studio'ya geri dönelim. Bu res'e sağ tıklayıp New Android Resource Directory. Buradan da Resource Type'ı RAW'a çekebilirsiniz ve OK'leyebilirsiniz. Chrome'u ardından şuraya getireceğim. Az önce indirdiğim dosyayı sürükleyip RAW'ın içine atacağım. Burada benden JSON'a bir isim vermemi istiyor. JSON ismine lottie diyeceğim. Enter diyeceğim. Ardından burayı kapatabiliriz. Şimdi iki tane sayfa oluşturacağımdan videonun başında bahsetmiştim. Bir tanesi butonlu olacak, diğeri butonsuz olacak. Bu sayfaları oluşturalım. File dedim. İlk sayfanın ismine animation diyeceğim. İkincisinin ismine de loop animasyon diyeceğim. Bunu class yaptık. Şöyle yapalım. File olsun. Animasyondan başlayalım. Buradaki animasyon butonlu olan olacak. Composable fonksiyonumu oluşturarak başlıyorum. Şöyle animation diyeceğim. Bu bir tane inner padding alacak. Inner padding values, padding values şeklinde. Bu padding values'u şuradan alacağız. Şuradan. Bu da şu işe yarayacak. Uygulamadaki top bar veya bottom navbar'ın genişliği kadar bir değer döndürecek bize eğer varsa. Onu da şuradaki içeriğimize vereceğiz ki içeriğimiz o bottom navigation bar'ın veya top bar'ın altında kalmasın.
Buraya bir column oluşturacağım birazdan ama column'ı oluşturmadan önce animasyonla ilgili işlemlerimizi tamamlayalım. Öncelikle animasyonumuzu alalım. Bunun için lottie isminde bir değişken oluşturacağım. Remember lottie composition diyeceğim. Lottie composition spec, şuraya nokta deyip raw res diyeceğim. R nokta raw nokta lottie diyeceğim. Alt enter'layacağım. Import dedim. Ve buradaki hata söndü. Şu da az önce şuraya eklemiş olduğumuz JSON'ımız. Yani buraya koyduğunuz isimle şunu çağıracaksınız. Ardından buraya bir tane state değişken oluşturacağım. İsmine isPlaying diyeceğim. Bu state değişkenim benim animasyonun başlayıp başlamama durumunu yönetmemde işime yarayacak. Remember dedim. Mutable state of, list of değil, state of. İlk değeri de true olacak ki uygulama ilk açıldığında otomatik olarak animasyon başlatılsın. Bir de buraya bir tane daha değişken oluşturacağım. Val progress diyeceğim bunun ismine de. By animation lottie composition as state. Bu benden bir composition isteyecek. Buna lottie değişkenimi vereceğim. Bir de is playing isteyecek. Buna da is playing state'imi vereceğim. Bu progress neye işe yarayacak? Şöyle hemen Lottie'ye geri dönelim. Şurada bakın, şu süre var ya, bu süre progress'i ifade ediyor. Progress'in değeri şurada çağıracak olursak bakın değeri float. Tamam mı? 1 ile 0 arasında bir değer alıyor bu progress. 0 olduğu durum animasyonun başlatılmadığı, yani şu durum. 1 olduğu durumda animasyonun bitişini ifade ediyor. Artık column'ımızı oluşturabiliriz. Column dedim. Column'ımızı biraz modifiye edelim. Modifier, modifier. Ay, yanlış bir şeye tıkladım. Modifier. Nerede? Şurada nokta fill max size dedim ki ekranın tamamına yayılsın. Nokta padding deyip inner padding'i buraya verdim. Horizontal alignment, alignment nokta center horizontal dedim. Yatayda ortalasın kendine. Bir de vertical diyeceğim. Şöyle nasıl diyorduk onu? Küçük harfle, evet. Vertical arrangement, arrangement nokta center dedim. Bu da dikeyde ortalamayı sağlayacak. Ardından burada Lottie animasyonumuzu oluşturacağız. Şöyle Lottie animation dedim. Composition isteyecek benden. Üstteki Lottie değişkenimi vereceğim. Ardından progress isteyecek bir tane. Progress'i de şöyle süslü parantez açıp progress'i vereceğim. Bir de bunun boyutunu ayarlasak iyi olacak. Onu da şu şekilde modifier nokta size diyerek 300 dp olarak ayarlayacağım. Dp'de alt enter yaparsak getirebiliriz. Bir de buraya bir tane buton ekleyelim.
Butonun on click olacak. On click şöyle. Butona tıklandığında is playing'in tekrardan true olmasını istiyorum ki animasyon tekrar başlatılsın. Bir de buna bir tane text vereceğim. Text'ime de play again yazsın. Tekrar başlat. Ve son olarak launch effect kullanacağız. Launch effect'ten kanalda daha önce detaylı olarak bahsetmiştim. Kartlar kısmına koyarım videoyu. Oraya gidip launch effect'i daha detaylı öğrenebilirsiniz. Ama yine de ufaktan bir bahsedecek olursak launch effect'ten. Launch effect sayfa ilk açıldığında bir kez çalışıyor. Ardından da şurada key olarak verdiğim değer değiştiğinde tekrar çalışıyor. Şunu yapacağız burada da. Eğer progress'in değeri 1f ise, yani animasyon tamamlanmışsa isPlaying'i false yap diyeceğiz. Bu sayede animasyon kendini durduracak. Ardından butona bastığımızda isPlaying true olacak. Şurası tetiklenecek ve animasyon tekrar başlatılacak. Bittiğinde tekrar false olacak. Bu şekilde bir döngü sağlanmış olacak. Şimdi bu sayfamız bu kadar. Bunu main activity'ye verip deneyebiliriz. Şunları sileceğim. Bunlara ihtiyacımız yok. Animasyon dedim. Inner padding'i buraya verdim. Şimdi emülatörümü çalıştırıp bunu deneyebiliriz. Evet, emülatör çalıştı. Bakın uygulama ilk açıldığında otomatik başladı. Animasyon bitince durdu. Ben butona tıkladığımda tekrar başladı. Bitince tekrar durdu. Lottie animasyonu bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Bir de kendini otomatik olarak başlatma işlemini nasıl yapabiliriz onu görelim. Onu da Lottie Animation sayfasında yapacağımızdan bahsetmiştim. Kodların birçoğu benzer olacağı için vakit kaybetmemek adına burayı kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Şunun ismine Loop Animation diyeceğim. Şu state'e ihtiyacımız yok burada. Şurası true olabilir. Şu launch effect'e de ihtiyacımız yok. Bu butona da ihtiyacımız yok. Burada şunu yapacağız. Şuraya ne değeri veriyorduk? Evet, iterasyona lottie constant nokta iterate forever değerini vereceğiz. Bu değeri verdiğimizde animasyon bittiğinde kendini otomatik olarak başa sarabilir bir hale gelmiş olacak. Buraya loop animasyon sayfamı verdim ve emülatörü tekrar çalıştırdım. Evet, emülatörümüz açıldı ve animasyon gördüğümüz şekilde kendini tekrar tekrar başa sarıyor ve böylece sonsuz bir animasyon efektinde verebilmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Jetpack Compose'da Lottie Animation'ın kullanımını öğrenmiş olduk. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki Jetpack Compose içeriğinde görüşmek üzere.